Hüseyin Fil isminde bir usta İzmir'den bana bir bağlama gönderdi. Cahit Hocam istemiş. Böyle ahşaptan bir tabut gibi böyle sarmışlar onu, çakmışlar falan. Açtık onu. Aman Allah'ım, böyle kokladım. Vallahi kokladım yani.
Evet.
Dut bağlama böyle. Kokladım, of böyle. Çok ağladım çalarken. Dertli günlerimde böyle kulağıma dayayıp, neşeli günlerimde ailece kalkardı. Babam annemi kaldırırdı, biraderi kaldırır. Onlar oynarlar, ben çalarım. Bu bir şenlik bu.
Aynen.
Bizim dilimiz bu. Bizim ruhumuz bu.
Aynen.
Doğru.
Aynen.
Öyle değil mi?
Evet.
Tabii.
Şimdi burada bir kötülük var mı aramızda? Yok.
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 Ne güzel müzik var, sazımız, neşe var, güzellik var, yüreklerimiz hoplamış.
Yok. Neşe var, neşe. Neşe var. Evet.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Ne güzel böyle yemekler hazırlanmış. Ya bu muhabbetlerin sürmesi lazım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.